Merhaba. Bu sohbetimizde senin de bize ulaştırdığın o YouTube kaydına, yani Meryem Suresinin otuz dört kırkıncı ayetlerine odaklanacağız.
Evet, önemli ayetler gerçekten.
Aynen. Amacımız da şu, bu ayetlerde geçen İsa peygamberin konumu, e, Allah'ın birliği yani tevhid ilkesi ve bir de o ayetlerde dikkat çekilen anlaşmazlıklar var ya, İşte onlar hakkındaki temel mesajları senin için damıtmak, o kaynaktaki yorumları daha anlaşılır kılmak, oradaki tartışmaların kilit noktalarını beraber açalım istiyoruz.
Hı hı, İhtilaflar.
Ama başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapalım. Yayınlarımızı takip ediyorsan ve beğeniyorsan YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsin. Şimdiden teşekkür ederiz.
Evet, destekler önemli.
Peki o zaman başlayalım. İlk olarak otuz dördüncü ayet. Kaynakta altı çizilen ifade şu. İşte hakkında şüpheye düştükleri Meryem oğlu İsa hak söz olarak budur.
Çok net bir ifade aslında.
Değil mi? Yorumda da İsa'nın Abdullah yani Allah'ın kulu olarak tanımlanması, e bunun çok önemli olduğu söyleniyor. Yani onun bir insan ve elçi olduğu, kullukta diğer insanlarla eşit olduğu vurgusu var.
Evet, bu Abdullah vurgusu kilit. Kaynak da bunu söylüyor zaten. Yani bütün o tartışmaların merkezindeki hakikat, hak söz bu, İsa Allah'ın kulu ve elçisi. Nokta. Ötesi değil. Ama ilginç olan şu, bu kadar net bir hak söz varken, insanlar nasıl oluyor da e, şüpheye düşüyor, anlaşmazlığa kapılıyor? Yani Kur'an'daki ifadesiyle ihtilafa giriyorlar.
Evet, kaynak da burayı işaret ediyor sanırım.
Aynen. Kaynak diyor ki, toplumlar genelde yerleşik normlarına, kabullerine ters düşen ilahi mesajları ya da Meryem olayındaki gibi hani sıra dışı durumları e, anlamakta zorlanabiliyor ya da reddediyor.
Hı hı.
Ve burada kaynak önemli bir uyarıda bulunuyor. İnsanların peygamberleri sadece İsa değil, başkalarını da beşeri konumlarının üstüne çıkarma, neredeyse ilahi bir mertebeye koyma tehlikesi.
Yani aşırı yüceltme durumu.
Kesinlikle. Analize göre bu bazen şeyden de kaynaklanabiliyor. Hani sorumluluktan kaçmak için bir sığınak gibi. Figürleri yücelterek kendi yükümlülüklerini hafifletme çabası belki de.
Çok ilginç bir bakış açısı. İşte tam bu noktayla bağlantılı olarak otuz beşinci ayet geliyor sanırım. Allah'ın çocuk edinmesi olacak şey değildir. O, bundan münezzehtir, Subhanehu.
Evet, Subhanehu. Onun yüceliği hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı.
Aynen. Yani Allah, yaratılmışlara özgü ihtiyaçlardan, bir çocuğa sahip olma gibi durumlardan tamamen uzak, yüce. Subhanehu ifadesi tam da bu mutlak yüceliği ve benzersizliği anlatıyor.
Hı hı.
Kaynakta bir de kun feyekun yani ol der, oluverir ifadesiyle ilgili de ilginç bir yorum vardı değil mi?
Evet vardı. Şöyle diyor, Bunu anlık bir sihir gibi düşünmemek lazım belki de. Yani Allah'ın evrene koyduğu yasalar, süreçler var. Bunlar dahilinde belki bir tür tekamül, bir işleyişle gerçekleşen bir yaratma eylemi olabilir.
Anladım. Yani her şeyin bir düzeni, bir sistemi var yine de. Sihirbazlık gibi değil.
Aynen öyle. Ve otuz altıncı ayet de bu temel üzerine asıl yolu, yani sırat-ı müstakimi gösteriyor. Şüphesiz Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk edin. İşte bu doğru yoldur.
Çok net bir çağrı.
Çok net. Kaynaktaki yoruma göre bu bütün elçilerin ortak mesajı aslında. Tek Allah'a teslimiyet. Yani tevhid, Allah'ı birlemek. Ve bu herkesi kulluk sorumluluğunda eşitliyor.
Eşitliyor, evet.
Dahası var. Yalnızca Allah'ı mutlak otorite kabul etmek, kişiyi hem başkalarını ilahlaştırma hatasından koruyor, hem de kendi gerçek değerini anlamasını sağlıyor. Kaynak bunu tevhidin insanı özgürleştiren bir ilke olduğu şeklinde yorumluyor.
Özgürleştiren bir ilke. Güzel ifade. Peki sonraki ayetler otuz yedi kırk. Onlar sanırım bu ilkeden sapmanın sonuçlarına odaklanıyor. Kaynak otuz yedinci ayetteki hizipler, yani gruplaşmalar üzerinden bir uyarı yapıyor galiba.
Evet, İsa hakkında farklı farklı görüşlere ayrılıp çekişmenin tehlikesine dikkat çekiyor. Kaynağın tespiti çok net. Bu tür bölünmeler, anlamsız tartışmalar insanı asıl sorumluluğundan, yani Allah'a kulluktan ve hakikati samimiyetle aramaktan uzaklaştırıyor.
Enerjiyi boşa harcatıyor yani.
Aynen öyle. İç çekişmelere gidiyor enerji. Kişiyi geliştirmek yerine tüketiyor. Kaynak diyor ki, bu kısır döngülerin hakikat arayışına zerre katkısı yok.
Sonra da o çarpıcı uyarı geliyor, Yevmel Hasra, pişmanlık günü, ayet otuz dokuz, yani tüm gerçeklerin ortaya çıkacağı, herkesin hesap vereceği gün.
Evet, kaynak bunu şey gibi yorumluyor. O büyük pişmanlık gelmeden bugünden ders çıkarın, gafletten uyanın bir çağrı aslında.
Anlıyorum.
Ve son olarak kırkıncı ayet, şüphesiz yeryüzüne ve üzerindekilere biz varis olacağız ve onlar ancak bize döndürüleceklerdir. Her şeyin gerçek sahibinin Allah olduğu gerçeği.
Dünyanın geçiciliği.
Evet, kaynağın yorumu da bu yönde. Dünyanın üzerindeki her şeyin geçiciliği, tüm o tartışmaların, aidiyet iddialarının boşluğu ve herkesin eninde sonunda hesap vermek üzere Allah'a döneceği gerçeği vurgulanıyor. Özetlemek gerekirse bu ayetler ve kaynağın yorumları bize şunları fısıldıyor sanki. İsa, Allah'ın kulu ve elçisi. Temel ilke tevhid.
Ee, din adına yapılan boş çekişmelerden, bölünmelerden kaçınmak lazım ve unutmamak gerek, sonunda her şey Allah'a ait ve ona dönecek.
Belki de özetin özeti şu olabilir: tek Rab, tek sorumluluk.
Güzel. Ya da gerçeği aramak, ihtilafta kaybolmaktan değerlidir.
Bu da çok iyi. Kaynakta bir de şeyden bahsediliyor da hatırlarsan, insanların sorumluluktan kaçmak için nasıl aracılar, kurtarıcılar ya da aşırı yücelttikleri figürler yarattığı eğilimi.
Hı hı, evet.
Belki de bu sohbetin sonunda kendine şunu sormalısın sevgili dinleyici. Acaba biz de günümüzde farkında olmadan hayatın omuzlarımıza yüklediği sorumluluklardan kaçmak için zihnimizde ya da toplumda benzer modern putlar, kurtarıcılar ya da sığınacağımız dayanak noktaları mı icat ediyoruz? Üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle.
Bir sonraki bilgi yolculuğumuzda tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.
Ha, bu arada sohbetimizi faydalı bulduysan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Bu bize gerçekten destek oluyor. Tekrar teşekkürler.